Bugün Birgül annemin hayrına niyet ettik. Ellerimle yaş mama yaptım. Niyetimi kalbime koydum. Bir tabak ciğer değildi sadece. Bir duaydı. Bir rahmet dileğiydi. Bir unutmadım demeydi. Eşimle birlikte yollara düştük. Sokak sokak gezdik. Göz göze geldik. Sessiz teşekkürlere şahit olduk. Bugün tam 50 canın karnı doydu. Belki isimlerini bilmiyorum ama Rabbim biliyor. Çünkü O bir cana dokunanı asla karşılıksız bırakmaz. Derler ya, iyilik sessiz yapılır ama göğe en yüksek sesle çıkar. Bugün annemin ardından yükselen ses minik patilerin duası oldu. Bir lokma mama, bir damla merhamet. Bazen en büyük hayır konuşmadan yapılan iyiliktir. Ne bir alkış bekledik ne de bir teşekkür. Sadece annemin amel defterine bir satır daha yazılsın istedik. Rabbim kabul eylesin. Birgül annemin mekanı cennet olsun. Bu doyurulan her can ona nur, bize huzur olsun. İyilik paylaştıkça çoğalsın. Dualar yerini bulsun. İnsan bazen acısını içine gömer, bazen de onu iyiliğe dönüştürür. Biz bugün ikincisini seçtik. Çünkü biliyoruz ki paylaşılan iyilik en temiz yas biçimidir. Birgül annem çok severdi merhameti. Bugün onun adıyla doyan her can, onun ardından edilen birer dua oldu. Bazı insanlar gider ama bıraktıkları iyilik hep bir yerlerde yaşamaya devam eder.